Merhaba arkadaşlar, ben Pardus Kullanıcısı. Bugün sizlerle birlikte Pardus'un detaylı olarak kurulumunu anlatacağım sizlere. Başlamak için ilk önce buraya Pardus yazıyorum. Açılan sekmede Pardus'un resmi sitesine giriyorum. pardus.org.tr. Buraya girdim. Ardından aşağı iniyorum. Burada sürümler görünüyor. 21.3 GNOME, 21.3 XFCE sürümü var. Biz sürümler kısmına tıklayacağız. Data ile görmek için içerikleri. XFCE sürümüne bakacak olursak bu sürüm daha çok düşük sistem gereksinimli bilgisayarlar için idealdir. Eğer sisteminizin özellikleri düşükse bunu tavsiye ederim. Hem de görünüş açısından Windows'a daha çok benziyor. Bu şekilde kullanırsanız Windows'tan geçtiyseniz eğer alışmanız daha kolay olacaktır. Diğer sürüm ise GNOME. GNOME biraz daha yüksek sistem gereksinimi istiyor ama görsel bakımdan çok daha üst düzeyde GNOME. Onun için ben GNOME seçtim. Bilgisayarımın özellikleri iyi. Bu yüzden GNOME kullanacağım. İndir tuşuna bastığım anda indirecektir. Ben GNOME'u indireceğim şu anda. Ama daha önce indirdiğim için indirmeyi iptal ediyorum. Yine aynı şekilde XFCE indir tuşuna bastığım anda indirecektir. Daha sonra Google'a Rufus diyorum. Rufus'un sitesine giriyorum. Rufus.ie sitesi. Buradan Rufus 19'u indiriyorum. Bunu daha önce indirdiğim için yine iptal edeceğim. İndirmiş. Tamam. Bunu kapatıyorum artık. Ardından bilgisayarıma geçiyorum. Burada indirilenler klasörü var. Ben daha önce indirdiğim için Rufus'u açıyorum. Evet diyorum burada. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Flash'ımızı taktık. Ben flash'ı taktım şu anda. Daha sonra buradan flash'ı seçiyorum. Ardından seç kısmından Pardus'un GNOME sürümünü seçiyorum. Seçtim. Burada kendisi otomatik hazırladı her şeyi. Burada hiçbir şeye karışmayacağım arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz belki değişmiştir diye. Başlat diyorum. Burada önemli olan bir şey var arkadaşlar. ISO imajı yazdır, ISO imajı modunda yazdır değil de DD yansı modunda yazdır var. Burayı seçiyorum arkadaşlar. Burası çok önemli. Pardus'un kurulumu bu şekilde yapılıyor. Ok diyorum. Tamam diyorum. İçindeki her şey silinecek buradaki SD kartın ya da flash belleğin. Şimdi başladı. Ben videoyu burada durduracağım.
Arkadaşlar, Rufus tamamlandı. Yaklaşık 2 veya 3 dakika sürdü bu süreç. Artık tamamlandı. Burayı kapatıyorum ve USB'mi flash'la çekiyorum. Şimdi artık Pardus'u kurmaya geçeceğiz. Windows'tan ayrılıyoruz artık.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi bilgisayarımızın boot menüsüne geçiş yapacağız. Bunun için bilgisayarımızın BIOS tuşlarını bilmemiz gerekiyor. Benim bilgisayarım HP. HP'lerde F2 veya F10 oluyor BIOS tuşu. Siz de internetten bakarak BIOS tuşunuzu öğrenebilirsiniz. İlk olarak bilgisayarı açma tuşuna basıyorum. Daha sonra ekran gelene kadar F2 veya F10 tuşlarına sürekli basacağım. Basmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Tamam. Şu anda BIOS açılacak. Ben de şurada bir bilgi yazısı geldi. Bu sizde gelmeyebilir. Buradan exit diyeceğim. Bu sizde de gelmeyecektir büyük ihtimalle. Buradan boot menüyü seçiyorum. Ardından kendi flash'ımı seçeceğim. Buradan UEFI Generic Mass Storage diyor. Bunu seçiyorum. Ve bilgisayar kendini yeniden başlatacak. Gördüğünüz gibi Pardus geldi. Türkçe diyor. Türkçeyi seçtim. Burada Pardus çalışanı tıklayacağız. Aşağıda kur demeyeceğiz. Pardus çalışandan kuracağız Pardus'umuzu. Şu anda Pardus açılıyor. Evet. Pardus'un giriş ekranı geldi gördüğünüz gibi. Bekliyoruz burada biraz Pardus'un yüklenmesini. Aşağıdaki kur butonuyla basarsam biraz daha kurma olacak. Yani grafik arayüzüyle kurmayacağız da daha çok Linux arayüzüyle kuracağız. Ben onun için çalışandan kur seçtim. Daha rahat kurulum yapmak için. Videoyu burada bitiriyorum. Birazdan Pardus'a geçeceğim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi artık Pardus çalışan kısmına geçtik. Buradan ben ekran görüntüsünü alıyorum. İlk olarak burada biz her şeyi deneyebiliyoruz arkadaşlar. Yeni Pardus'un sürümüyle birlikte burada yapılan her şeyi deneyebiliyoruz. Uygulama indirebiliyoruz, Pardus'u kurabiliyoruz. Şimdi Pardus'u kurmak için Pardus yükleye tıkladım. Buradan Türkiye'yi, bölgeyi seçiyorum. Seçtim buradan bölge ve Türkiye'yi. İleri diyorum. Klavyemi seçtim. Burada her şeyi otomatik yapıyor kendisi. İleri diyorum. Buradan saatimi seçiyorum. İleri dedim daha sonrasında. Burada önemli olan iki şey var arkadaşlar. Burada düzgün seçmemiz lazım. Burada kendiliğinden kurulum diyor.
Buna tıklarsak her şeyi silip kendisi otomatik olarak yapacak. Elle bölümlendirme dersek biz yapacağız bunu. Ama kendiliğinden kurulum yaparsak daha iyi olacak. Takas alanı oluşturuyoruz bu arada. Bu önemli arkadaşlar. İleri diyoruz ve evet'e tıklayacağız. Her şey silinecek burada kendiliğinden kurulumda. Evet diyeceğiz birazdan. Her şeyi silecek. Bastığım anda biraz bekleyeceğiz ve kurulum başlamış olacak. Kurulum başlamadan önce ilk önce bilgisayarın adını yazıyoruz. Daha sonra parolamızı ve bilgisayar adını yazdıktan sonra parolanız zayıf diyecek. Burada biraz uğraştırıyor bizi. Harf, özel karakter yazmamız gerekecek. Daha sonrasında özet kısmında ise bilgisayarı nasıl kuracağımızı gösteriyor bize. Yükle dediğimiz anda yüklenme başlayacak. Bu biraz uzun sürüyor. Ara vereceğiz arkadaşlar. Bir mola vereceğim. Ardından tekrar başlatacağım. Yükleme bitti.